Babatorik.
Herkese merhabalar. İngiltere'de Premier Lig'de 18. Hafta maçlarında Tottenham kendi evinde West Bromwich ile karşılaşacak. Tottenham aslında lige çok iyi başlamıştı. Uzun süre ilk 5 sırayı, ilk 4 sırayı zorladılar. Fakat daha sonra aldıkları mağlubiyetlerle ve özellikle Manchester City karşısına aldıkları 6 gollük mağlubiyetle birlikte bir anda düşüşe geçtiler. Tekrar toparlanma sürecine girdiler. West Bromwich ile Tottenham arasında bakıldığında aslında şöyle bir ilginç istatistik var. Tottenham evinde oynadığı 10 maçın 7'sinde ilk golü atan takım hüviyetinde. West Bromwich ise o deplasmanda oynadığı maçların çoğunda ilk yarıyı yenik kapatıyor. Ben o yüzden bu maç için Tottenham ilk yarıyı kazanır. İlk yarı Tottenham, ikinci yarı Tottenham oynanmasını tavsiye edeceğim. Genel taraf bahsinde tabii Tottenham avantajlı gözüküyor. Tekrar çıkışa geçeceklerdir. Ve gollü bir maç olacağını düşünmediğim için de alt oynaması tavsiye ederim.